Nerede kalmıştık? Diyorum ki ben bugün çok basit bir yemek yapayım.
Olur. Ne yapacağız?
Ama çok zor görünen bir yemek yapayım.
Hı.
Meşhur bir yemek. Kremalı, au gratin, İtalyan usulü, mantarlı, e, sebze yatağında, o yatak ne oluyorsa bütün şefler kullanıyor.
Hı.
<laughs> Patlıcan yatağında, ıspanak yatağında, bizimki kereviz yaprağı yatağında bir makarna olsun çocuklar.
Kereviz yaprağımız var mı?
Var.
Gerçekten mi?
Gerçekten var. Geçen gün kereviz almıştım. Ayıptır söylemesi. Zeytinyağlı yaptım. Baktım maydanoz gibi kökünde bir sürü yap... Dedim niye yaz...
Ama çok lezzetliydi. Bak burada
Niye yazık olsun dedim bu kereviz yapraklarına. Kötü günler için sakladım. İyi yapmışım değil mi?
çok iyi yapmışsın.
Evet. Ben burada makarnanın suyunu koyayım.
Akıllı kadınsın sen. Olur. Bu arada bir şey gördüm.
Sen çocuklarla.
Nurtop bize çok fena bakıyor.
Ha. Nurtop. Nurtop'un hikayesini de anlatalım sonra.
Evet, kesinlikle.
Sonra anlatacağız.
Az sonra anlatacağız.
Nurtop'un hikayesini anlatacağız.
Az sonra.
Makarnayı koyuyorum, kaybolmayın.
Evet arkadaşlar, Birsen makarnayı koyarken tabii çok hani e, nasıl olacak bilemiyorum. Gerçi fena değildir yaptığı yemekler ama neyse, o şimdi işe koyulmuş durumda. E,
Duyuyorum, duyuyorum.
sizler pandemide neler yaptınız? Çok güzel şeyler yapın çünkü bitecek. Bu pandemi bitecek ve hepimiz normal hayatımıza geri döneceğiz. Ee, belki de geri dönene kadar bu videolar hepimize iyi gelecek. Hepinize iyi gele-, gelecek. Ben buna inanıyorum. Değil mi?
Evet, ben de inanıyorum. Yani bu kötü günlerin geçeceğine inanıyorum.
Koy. Evet.
Yine çocuklarımıza kavuşacağımıza inanıyorum. Çocuklarımızı çok özledik. Biz okullardaki çocuklarımızı çok özledik.
Evet.
Bütün sınıfları, bütün öğretmenleri, okulun taşlarını, merdivenlerini, asansör kapısını, sınıf kapılarını, camlarını, tahtayı, sıraları.
Hele o, hele o yaramaz çocuklarımızı.
Ay nasıl sarılırlardı bize her sınıfa girdiğimizde, öğretmenim hoş geldin diye.
Ya.
Birçoğunun oyunları, birçoğunun değil hepsinin tiyatro oyunları yarım kaldı.
Evet.
O içimizde bir yaradır hala.
Hele bir öğrencim vardı, ondan bahsetmek istiyorum.
Hep bakalım hangisi?
Hatırlıyorsun değil mi? Ee, isim vermesem mi acaba?
Verme, isim verme.
<laughs> İsim vermeyeyim. Sen anlatınca anlarsın zaten. Ee, birinci sınıftaydı, hiç unutmuyorum. Bir gün derse girdim. Dersi hararetle anlatıyorum. Çocuklarla eğleniyoruz. Biliyorsunuz biz yaratıcı drama eğitmeniyiz. Ee, eğleniyoruz çocuklarla. Bir tane kızım var. Çok yaramaz, düz duvara tırmanan bir kız çocuğu. Baktım kapıyı açtı gidiyor. Nereye gidiyorsun kızım dedim. Bana döndü böyle yaptı. Cehennemin dibine.
Ay unutamıyorum ben de onu. Sinir krizi geçirmiştin hakikaten.
Kaldım. Güle güle kızım dedim. <laughs>
Çok küçüksün be cehennem dibine gitmek için demek lazımmış ama.
Yani. Ama üçüncü sınıftayken tabii üç sene önce olmuş olay, hatta dört sene önce olmuş olay. Üçüncü sınıftayken dedi ki öğretmenim ben onu yapmak istemedim. Dedim ki çok tatlıydın sen. Ee, küçükken sadece biraz haşaraydın.
Ee, çocuklar çok dürüsttür bir kere, her şeyden önce onu söyleyelim.
Evet. Evet.
Gerçekçidir, dürüsttür ve acımasızdır. Yüzünüze söyler gerçekleri. Ee, aslında bu çok iyi bir şey, biliyor musunuz? Değil mi?
Tabii ki. Tabii ki iyi bir şey.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum.
Ama çocuklara hep şeyi aşıladık biz. Yani çocuklar dürüst olmak asla küstah olmak demek değildir.
Evet.
Nezaketi de sakın elden bırakmayın. Her zaman dürüstlük yapın ama nazik bir şekilde yapın bunu. Hep de dedik zaten. Bu arada makarnanın suyu kaynadı gençler, çocuklar, arkadaşlar. Şimdi klasik her zaman herkesin yaptığı gibi makarnayı kaynayan suya döküp geliyorum. Hemen. Sen devam et.
Biz de bir bakalım nasıl bir makarna bekliyor. Şeklini görmek istiyorum. Merak ettim makarna. Bu arada Birsen'in mutfağı gerçekten çok güzel. Tencerene de bayıldım.
Makarna tenceresi.
Gördünüz mü ahçıları? Birsen çok iyi aşçı değildir ama bu aşçılar iyi çalışıyorlar.
<laughs> Kesinlikle beni manipüle ediyor şu anda.
<laughs>
Benim aşçılığımın ne kadar iyi olduğunu kendisi de biliyor.
Ee?
Evet, yarım, yarım paket bize yeter şu anda.
Evet, şaka maka. Of.
Arkadaşlar kaynayan suya, tuzlu suya makarnamızı attık.
Hmm. Bu arada videomuzu çeken e, Gamze'mizi de unutmayalım.
Gamze'yi tanıştıracağız birazdan.
Güzeller güzeli. Evet, tanıştıracağız.
Bize yardımcı olan güzel genç kızımız.
Evet.
Dedi ki hocalarım, ablalarım neden dedi YouTube'da sevdiklerinize seslenmiyorsunuz? Biz dedik anlamayız kesmeden, biçmeden, montajdan, editten. Ben anlarım dedi, ben yaparım, size yardımcı olurum dedi. O da bize yardım ediyor ve biz yine sizlerle birlikteyiz.
Biraz teknoloji özürlüyüz de ama öğreneceğiz. Yakın zamanda hepsini öğreneceğiz. Siz hiç merak etmeyin.
İnanıyoruz.
E
<laughs>
<chuckles>
mesela bugün işte bir ajanstan, geçen gün de Şengül'ü aramışlardı, ajanstan aradılar. Callback yani yönetmen görüşmesi için e, Zoom'dan görüşmem gerekiyordu. Ben Zoom'u beceremedim tabii ki. Yani e, hiç şimdiye kadar doğru düzgün kullanmamışız. E, bir, bir iki kere hasbelkader olmuştu da başkası ayarlamıştı. Hemen sağ olsun Şengül'ümün oğlu, artık benim de oğlum. Orhun koştu yardımıma, ayarladı, I D'leri falan girdi.
Evet.
Yönetmenle de görüştük. İşte audition verdik. O da iyi geçti, gayet iyi geçti.
Aslında biraz da teknolojiyle bu kadar e, sıkı fıkı olmamamızın nedeni e, sevdiklerimiz, bizi sevenler her şeyi o kadar çok bize hazır getiriyorlar ki, her konuda o kadar destekler ki. O yüzden hani çok da ihtiyaç duymadık aslında sanki, değil mi?
Hı hı, hı hı. Yani bize şöyle bir öneri geldi mesela pandeminin ilk başladığı aylarda. Ee, uzaktan eğitim yaratıcı dramaya lütfen devam edin dendi. Çok talep geldi.
Evet.
Fakat bunun asla faydalı olmayacağını düşünüyorum. Tabii ki öğretmenlerimizin ve normal dersleri kastetmiyorum bunda ben. Yaratıcı drama bireysel e, ya da ekip olarak ama kesinlikle yüz yüze yapılması gereken bir eğitim.
Yüz yüze. Aynen.
E, onun için e, ayrı kaldık uzun bir süre ama şimdi biraz böyle bu şekilde hasret gidereceğiz yani.
Evet. İnşallah sizlerden gelen güzel yorumlarınız. Kötü yorum yapmayın tabii ki. Asla kabul etmiyoruz dermişim.
Ay duyuyorum YouTube'larda arkadaşlar, rica ediyorum. Ay çok yandım.
<laughs> Mikrofonsuz yapamaz da.
Çok alışkınım sahneye de. Rica ediyoruz ne olur, linç diye bir şey varmış bu YouTube'larda. YouTuber'ları linç ediyorlarmış.
Bize yapmayın.
YouTuber'lar böyle influencer'lar oturup ağlıyorlar linç yedik diye. Ne olur bizi linç atmayın, bizi linç yapmayın.
Evet, evet.
Biz çok sevimliyiz, çok şekeriz biz. Evet.
<laughs>
Şimdi makarnanın detaylarını anlatayım mı biraz?
Hadi bakalım anlat.
Çok pratik, çok kestirme, çok kolay, çok ezberci bir makarna çocuklar. Tuzlu suyumuz kaynadı. Makarnayı içine attık. O şimdi pişe dursun. Ne yapacağım biliyor musunuz? Kremalı mantar ee, makarnası yapmak için. Hile. O hile nedir?
Hile de üstümüze yok.
Ta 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 ta, marka göstermeyeyim, reklam olmasın. Ta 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 ta. Bildiğiniz kremalı mantar çorbası. Bunu kaç bardak suda, senin de gözlerin görmez ama çorba yaparken kaç bardak su?
Bir sen yakını göremiyor, ben uzağı göremiyorum arkadaşlar.
Ve, ve araba kullanıyor arkadaşlar.
<laughs>
Evet.
Ee, göreceğim inşallah. Yazmıyor ki.
Ha. Dinime küfreden bari Müslümanım.
Bir su, pardon, üç, <laughs> üç su bardağı soğuk suya ekleyin diyor.
Bir okumayı yeni sokuyor da. Üç su bardağı soğuk suya bu paketi eklediğimizde, karıştırarak pişirdiğimizde bu bir çorba oluyor.
Evet.
Ben bunu sos yapmak için, hadi bakalım söyle, kaç bardak su eklemem gerekiyor?
Bir.
Evet, bir bardak suyla bu çorbayı pişirirsem harika bir makarna sosu olacak.
Evet.
Sen dolapta kerevizin var benim, versene.
Hadi gidiyorum.
Ben de şuradan,
Dolap kapağını da görmeniz lazım ama ya. Ay gitarlar. Biliyor musunuz Tarçın bir senin çok sevdiği, bizim yavrumuz da oğlumuz da çok tatlı bir köpüştü. Gördünüz mü bir senin buzdolabının kapağını? Özür dilerim, kereviz yapraklarını unuttum. Ben kereviz yapraklarını vereyim en iyisi.
evet, bir paket hmm, şeyi, çorbayı tencereye döktüm.
Bu mu kereviz yaprağı?
Aş, aş, hayır o değil.
Buldum, buldum, buldum. Na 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 na.
O değil Şengül.
Değilmiş. Ama bu işte
Ama o değil Şengül. Bak sırıtıyorum Şengül.
bu azarlamak oluyor beni sanki.
Bak orada tabakta.
Ha, yıkanmış. Ben olsun.
Genelde yıkanmış kullanıyorum ben sebzeleri.
Çiçeklerin bana biraz cesaret versin.
O bakışların.
Pardon. <laughs> Ama çok güzel görünüyorlar.
Şengül, sen ne yapacaksın biliyor musun arkadaşım?
Yeşil yeşil. Dur, havaya girdim.
Al, al çorbayı karıştır. Ben bunu doğrayayım ufaktan. Evet. Çorbayı topaklandırmadan bir şey oluyor bana sanki.
Tabii. Asla.
Sana kulak yaptı, evet. Şimdi hemen bıçağımı alıyorum. İçinden yağ sabır diliyorum.
Çorba içinde çorba.
Yedi senedir dilediğim gibi.
Bu makarna taşacak bak, ben sana söyleyeyim.
Hadi sen şey yap.
Dararım, dararım, dararım. Ben yemek yaparken asla duramam. Hiperaktifim zaten. İlla.
Yalnız elimde bıçak var. İstersen bir söyleyeyim onu da. Onu söyleyeyim. Şu anda tehlikeli bir iş yapıyorum yani. Yani o bıçakla her an dönebilirim o tarafa, elimde bıçak olduğu halde.
Bu arada ellerimizi çok güzel sabunlu suyla yıkadık. Ha.
Evet.
Biliyorsunuz pandemide sürekli sabun kullanıyoruz arkadaşlar. Dışarıda da kolonya kullanıyoruz. Pıs pıs Şengül'e çıktı adım bu arada. Pıs pıs İsmail vardı, hatırlıyor musun Birsen?
Evet, evet hatırlıyorum. Çocuklar duymasında vardı o, değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi bana pıs pıs Şengül diyorlar.
Şimdi bunu kaynayan makarnaya
Ama yani ben buradan nasıl, sen bu tarafa geçmen gerekiyor.
ben hemen sana yardımcı olacağım arkadaşım. Gel, al.
Teşekkür ederim.
Evet. Şurayı da boşaltayım sana hatta. Evet. Evet. Şimdi kaynayan makarnanın içine evde ne sebze varsa, kabak varsa kabakları küçük küçük doğrayın.
Maydanoz olur mu?
Maydanoz da olur, patlıcan varsa patlıcanı küçük küçük doğrayıp haşlanan makarnanın içine, tabi ocağı kirletmeden anneniz kızar.
Kapya biber olur mu?
Olur.
Tamam.
Acı olmayan herhangi bir biber olur. Soğan olabilir. Yani sebze, meyve olmasın ama. Sebze ne varsa böyle koyacaksınız. Bu kendi kendine tıkır tıkır haşlanmaya devam edecek. Ben şimdi yağ koymuyorum. Ee, şey yapacağım. Sonra değişik bir şey yapacağım üstüne.
Hmm, ne yapacağım?
Şu anda ben de bilmiyorum.
İnşallah arkadaşlar zehirlenmeyeceğiz.
Şu anda ben de bilmiyorum.
Çok şanslısınız biliyor musunuz?
Tereyağı çıkartayım.
Çünkü siz yemeyeceksiniz.
Artık bilmiyorum. Belki de, belki de çok lezzetli bir şey olur. Çok güzel bir şey olur belki de. Evet, tereyağımızı da çıkarttık. Sırf yapışmasın diye birazcık <clears throat> şuradan Gamze şey alayım, kaşık alayım.
Tabii.
Aldım.
Gamze sen de yiyecek mi bu yemekten?
Bakalım. <laughs>
Bak kızı öyle bir korkuttun ki.
<laughs>
Evet, çorbanın içine koydum.
Hepsi bana kalsın diye yaptım tatlım.
Gerçekten inanayım mı? Tamam.
Birsen bu çok fena koyulaştı. Bence suyu az oldu.
Tamam, kettle'da varsa üstüne koy. Tamam.
Kıvamı da benden gelsin.
Makarnayı ne usul seversiniz? Mesela İtalyanların söylediği bir al dente var. Yarı pişmiş, yarı pişmemiş gibi. Çok pişmiş olanı var. Hangisi olsun Gamze?
Çok pişmiş olsun.
Çok pişmiş. Yani az pişmiş demek istedim. <laughs> Tamam, çok pişmiş yapalım. Nasıl pişti mi o?
Pişerken ocağı da pişirdim yalnız.
Biraz daha su koy ona.
Ocağın karnı acıkmış ama.
Evet. Bu arada e, arkadaşlar, dostlar, benim evim birçok arkadaşım biliyor zaten. Kentsel dönüşümdeydi. Yeni bitti, yeni taşındım. İki ay oluyor. Ve benim e, buzdolabının kapağında ismini gördüğünüz şeyinde size gösterdi Tarçın. Tarçın'dan önce de Tina vardı. İki tane köpeğim vardı, evladım vardı. Onları kaybettikten sonra e, yemin etmiştim ben bir daha asla bir, bir evlat daha edinemem demiştim. Ama kentsel dönüşümde olduğum süre içerisinde evinde kaldığım arkadaşım, dostum Ahmet'in on üç on dört tane kedisi vardı evde. O kedilerle birlikte yaşadım. Bana çok iyi geldiler. Ama içlerinde bir tanesi vardı ki diğerleri tarafından sürekli dayak yiyordu.
Birsen.
Yani on üç kedi, efendim.
Bu arada bu oldu galiba.
Biz kapat, kapat, kapat.
Kapatayım mı? Ne yapayım? Tamam, devam et.
Ee, evdeki on üç kedi birleşip sürekli bu bizim kediyi dövüyorlardı. Yani bir tanesini dövüyorlardı. Ee, ve senelerce de bu böyle olmuş. Kedi ciddi psikolojik rahatsızlıkları vardı, oluşmuş. Yani kaloriferle cam arasındaki aşağı yukarı şu kadarlık bir boşlukta yedi yirmi dört yaşayan bir hayvandı. Hiç çıkmadan tir tir titreyen. Dedim ki evet, ben yemin etmiştim, başka evlat edinmeyecektim ama bir hayatı kurtarmam gerekiyor. Sırf karın tokluğu olmuyor hayvanlar için bile. Huzur da istiyorlar. Aldım onu getirdim taşındığım zaman. Onunla yaşarken daha taşındığım gün, e, nakliye eşyaları getirirken de balkondan bir başka kedi geldi. Geçti koltuğa kuruldu, bir daha koltuktan inmedi. Yani şimdi iki çocuğum var benim. Sonra sizi onlarla tanıştıracağım. Başka bir videoda onu da yaparız. Tamam mıdır o?
Tamamdır bu.
Evet, o zaman makarnamız da
Bakın bu koyulukta olacak arkadaşlar. Evet, değil mi Birsen?
aslında biraz daha sulandırabiliriz Şengül ya.
Öyle mi?
Azıcık daha bir şey. Ben sana buradan sıcak su vereyim.
Olur. Bu da sıcak.
Sanki bu daha lezzetli olur.
Olur.
Sebze var ya.
<laughs> Biz her şeyi yapıyoruz. Yeter.
Evet.
Şunun altını da açıver o zaman bana. Kızım.
Evet. Makarnamız da oldu. Ben makarnayı süzüyorum.
Söz bakalım.
Gözlerimi süzerken makarnamı da süzüyorum.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir de mutlaka yeni arkadaşlar için zil sesini açın. Bize abone olun arkadaşlar.
Aynen.
Çok güzel videolar yapacağız. Bu ilk acemiliğimiz gibi sanki, değil mi?
Hem hem abone olun. Evet. Şöyle makarnamız böyle. Hemen ben şimdi Şengül'e başka bir iş daha.
Bu da oldu sanki.
Biraz tereyağı alıyorum. Çünkü çok az bir tereyağı koymuştum. Ee, mantar sosumuza. Çok az bir tereyağı daha alıp bunu kızdırıyorum. Onu alayım ben.
Evet.
Şimdi bana pul biber Şengül oradan versene.
Tabii ki.
Şu sosu haşlanmış, süzülmüş makarnanın içine boca ettim. Bakalım görüntü nasıl? İstersen bir görüntüye bakalım.
Bakalım.
Hemen buraya koyuyorum.
Pul biber.
Evet, teşekkür ederim.
Kaşıkla mı vereyim?
Yok, e, buraya almayacağım onu.
Hmm.
Yağ, yağ kızıyor ya.
Hmm. Tamam.
Evet, şöyle bir şey yaptık. Senden kuru nane de rica ediyorum Şengül.
Tamam canım. Nane giyerim nane. Bu nane değilmiş, kekikmiş. Pardon, o ince giyerimdi değil mi?
Evet. Şimdi tencerelerimize
Ay, bu nane kokusunu da çok severim ben arkadaşlar. Sever misiniz? Oh mis. Hmm. Hmm, hmm, hmm.
şöyle bir
Sanki fena olmadı her makarna. Ne diyorsun Gamze?
Çok güzel görünüyor.
bakın, bir tadına bakın ki ondan sonra yorum yapalım. Belki de beğenmeyeceksiniz. Yani olur mu olur.
Vallahi tereyağında girdiği her şey mükemmeldir.
Değil mi?
Evet, ben tereyağını seviyorum.
Ee, okullar açıldığı zaman ne yapacağız Şengül? Şimdi yeniden çocuklarımızla buluşacağız.
Evet.
Yeni atölyeler, yeni tiyatro oyunları.
Çok güzel şeyler yapacağız hep birlikte inşallah. Ee, diğer dostlarımız için de ama bu videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. Ee, devam edecek değil mi Birsen?
Tabii.
Ee, bu YouTube'daki kanalımızı mutlaka takip edin. Ee, çok güzel şeyler yapacağız.
Abone olun bize.
Evet.
Hadi aboneyim şarkısını da söyle, tam olsun.
Aboneyim abone, biletleri cebimde. <laughs>
Ballı lokma tatlısı.
Aman hadi hayırlısı.
Birsen saçların çok güzel duruyor.
Teşekkür ederim.
Örsen mi şöyle? Şöyle.
Şimdi çocuklar, arkadaşlar, dostlar, normal tereyağda kırmızı biber, biber kızdırdım.
Çok güzel.
Hani böyle mantıların üstüne annelerimiz yapar ya. Onu yaptım. Değişik bir lezzet versin diye. Şöyle. Ee, bu arada farkındaysanız hiç tuz kullanmadım. Sadece haşlama suyuna tuz koydum.
Neden?
Ve makarnayı haşladıktan sonra tekrar suyla çalkalamadığım için temiz kaşık rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Zaten bir suya geçmiş olan bir tuz vardı. Ee, hazır paket çorba kullandım. Onun da var içinde biliyorsunuz tuz, tuz var. Şöyle hani şefler hatta şöyle yapar ya lokantalarda tabaklar böyle süslü gelir ya.
Wow. Alkış. Süper.
Sen şimdi temiz kaşık da al bize birer tane. Bir arkadaşlarımızın karşısında bir tadına bakalım.
Evet.
Gamze'nin tabağına çekim olduktan sonra gel bir biz bir ikimiz.
Haydi bismillah. Arkadaşım. E, biliyorsunuz yarın Ramazan. E, henüz daha Ramazan'a girmeden çektik bu videoyu.
Bir yandan. Hmm. Böyle olmamış gibi. Hı?
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Güzel olmuş. Yani kremalı, ma- mantarlı e, makarnayı çorbasına suyu az koyarak yapabiliyoruz.
Şaka yapıyorum. Evet. Aynen.
Nazdaravya. Gel.
Hmm.
Hoppa. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Tekrar görüşmek üzere.
Sizi seviyoruz.
Ben daha çok seviyorum ondan. Arkanızdan konuşuyor biliyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.